Arkhemitos'un kadim sükunetine hoş geldin. Ruhunu dinlendiren bu fısıltılar yalnızca hikayeleri değil, kaostan kozmosa uzanan o eşiği de fısıldayacak. Bir önceki hikayede devasa bir tiranlık gölgesi altında Kronos'un kıskanç kucağında kaybolan beş ilahi evlattan bahsetmiştik. Kronos, babası Uranos'a karşı kazandığı zaferin küstah gururuyla kendi kanından olanları yutarak kadere meydan okumuştu. Ancak o devasa midesinde ilkel korkunun ve hükümranlık paranoyasının zincirleri şakırdıyordu. Otris Dağı'nın zirvesinde Titanların kalesi asırlardır süren mutlak gücün buz gibi tahtıydı. Ancak Girit'in derinliklerinde, İda'nın koruyucu mağaralarında yeni bir güç uyanmaktaydı. Zeus, gençliğinin enerjisini ve olgunluğunun ağırbaşlılığını birleştirmişti. O sadece intikam peşinde koşan bir oğul değil, aynı zamanda babasının ve dedesinin lanetli iktidar döngüsünü zekayla kırmayı amaçlayan bir stratejistti. Uranos ve Kronos, kaba kuvvetin ve kıskançlığın kör ettiği liderlerdi. Zeus ise zaferin yolunun sadece kılıçta değil, aynı zamanda kurnazlıkta ve ittifaklarda yattığını anlamıştı. Savaşın ilk adımı gürleyen bir şimşek ya da sarsıcı bir depremle atılmayacaktı. O, Otris'in karanlık salonlarına sızacak ve Kronos'un gücünü içeriden, en savunmasız noktasından, kendi midesinden sarsacaktı. Zeus, Titanların sarayına bir hizmetkarın mütevazılığı ve bir celladın soğukkanlılığıyla yaklaştı. Kendini Kronos'un en çok aradığı şey olan, gözden kaçan, tehdit oluşturmayan sadakat kisvesi altına gizlemişti. Kronos'un zihnini asırlardır kemiren o lanetli paranoya, genç, yüzü pürüzsüz bir kadeh sunucusunun varlığını sorgulamasına bile engel olmuştu. Ancak Zeus'un bu sessiz ve derinden işleyen planında en büyük müttefiki Metis vardı. Bilgelik ve derin düşüncenin dişil tezahürü. Metis, kaba kuvvetin hüküm sürdüğü bu eski çağda zekanın zamanı bile yenebileceğini kanıtlayacak olan kozmik bir iksir hazırlamıştı.
Bu iksir, zamanın tanrısının, Kronos'un sindirim sisteminin ötesine geçecek, yuttuğu her şeyi zorla yeniden gün ışığına çıkaracak bir kuvvet taşıyordu. Bir ziyafetin görkemi altında, Titanların şöleninde Zeus babasına yaklaştı. Mermer kadeh, Metis'in gizemli, yeşil ışıltılar saçan sıvısıyla doluydu. Kronos kendi iktidarının ve kibrinin sarhoşluğuyla kendisine sunulan bu içkinin, kendi varlığının ve hükmünün çözülüşüne yol açacak tohumları taşıdığından habersizdi. Zeus bu kadehi sunduğunda sadece bir hizmeti yerine getirmiyor, Uranos'tan Kronos'a devredilen o ilahi tiranlık tacını görünmez bir şekilde geri alıyordu. İksir etkisini gösterdiğinde Otris Dağı'nın salonları dayanılmaz bir çalkalanmaya sahne oldu. Kronos'un devasa gövdesi içindeki kadim enerjinin zorlamasıyla kıvranmaya başladı. Bu sadece fiziki bir kusma eylemi değil, zamanın yuttuğu geçmişi dışarı atması gibi felsefi bir manzaraydı. Önce zincirlerinden kurtulmuşçasına ilahi bir nefesle yeniden şekillenen Hestia, ocağın ve ailenin sessiz bekçisi ışığa kavuştu. Ardından Demeter, toprağın bereketli gücü, huzursuz bir ruhla yeryüzüne döndü. Sonra Hera, geleceğin kıskanç kraliçesi, yüzünde babasının ihanetinin gölgesiyle belirdi. Onları karanlık ve ağırbaşlı Hades ile denizlerin kontrol edilemez gücü Poseidon takip etti. Her biri Kronos'un o karanlık midesinden sağ salim, ilahi formlarının bütünlüğüyle kurtulmuştu. Ve nihayet bu kaotik kurtuluşun sonunda Kronos'un en son kustuğu şey, Rhea'nın Zeus sanarak yutturduğu büyük, oyuk omfalos taşı oldu. Bu yalnızca bir taş parçası değildi. Kronos'un kendi tiranlığını inşa ettiği büyük yalanın ve yanılsamanın somut, maddi nişanesiydi. O an Titanların hükmünün dayandığı temelin bir yalandan ibaret olduğu fiziksel olarak ilan edilmiş oldu.
Artık Olimposlular tamdı. Ancak altı ilahi kardeşin gücü, binlerce yıldır hüküm süren Titanların asırlık kuvvetine karşı yeterli olacak mıydı? Zeus, babasının hatasına düşmeyecek, tek bir kuvvete bağımlı kalmayacaktı. Zafer, stratejik müttefiklerin ve yaratıcı dehanın birleşiminde gizliydi ve Zeus bunu biliyordu. Zeus'un bir sonraki hamlesi, evrenin en derin sırlarına uzanıyordu. Babası ve dedesi tarafından korku ve nefretle hapsedilmiş olan yaratıklara yönelmek, Kronos'un tiranlık döngüsünü kesin olarak kırmak demekti. Kardeşler Tartaros'un sonsuz boşluğuna, Uranos'un ilk çocuklarını zincirlediği, bronz kapılarla mühürlenmiş zindana doğru yola çıktılar. Tartaros yalnızca bir hapishane değil, kaosun en ilkel ve karanlık enerjisinin mühürlediği bir kaynaktı. Bu derinliklerde Zeus, iki devasa, yanlış anlaşılan varlık grubunu buldu. Kikloplar ve Hekatonkerler. Onları serbest bırakmak sadece Titanlara karşı savaşacak askerler bulmak değil, aynı zamanda ilahi düzeni kuracak teknolojiyi ve elementel gücü de kazanmak anlamına geliyordu. Zeus, Kiklopları zincirlerinden kurtardığında sadece demirciler değil, aynı zamanda kozmik enerjiyi kontrol etme yeteneğine sahip eşsiz zanaatkarlar ordusu kazanmıştı. Onların sanatı, Titanların kaba kuvvetine karşı bilim ve teknoloji gibi duracaktı. Kiklopların serbest bırakılması, Olimpos'un gücünün vahşi güçten çok yaratıcılığa, sanata ve zekaya dayalı olacağının sembolik bir ilanıydı. Minnettarlıkla dolup taşan Kikloplar, Zeus'a ve kardeşlerine Titanlarla savaşta kullanılacak, kaderlerini belirleyecek üç ilahi silahı dövme sözü verdiler. Kikloplarla birlikte yüz eli ve elli başı olan Hekatonhirler de özgürlüğüne kavuştu. Bu varlıklar Uranos tarafından çirkinlikleri nedeniyle hapsedilmiş olsalar da, yeryüzünün en saf, en durdurulamaz ilkel kuvvetini temsil ediyorlardı. Her bir elleriyle dağları fırlatabilecek bu muazzam gücün Titanlara karşı kullanılması, savaşın gidişatını tek başına değiştirebilirdi.
Zeus'un stratejisi mükemmeldi. Kronos gücünü tekelleştirip izole ederken Zeus gücü çeşitlendiriyor ve paylaşıyordu. O, kardeşlerini, zekayı ve elementel kuvveti bir araya getirerek bir sonraki nesil ilahi düzeni, işbirliği ve uzmanlaşma üzerine inşa ediyordu. Kiklopların yeraltı dökümhaneleri, Titanların karanlık gölgelerinden gelen korkudan arınmış, yaratıcılığın ve ateşin sıcaklığıyla parlayan bir tapınağa dönüşmüştü. İlk olarak Olimpos'un gelecekteki kralı, gökyüzü ve şimşek tanrısı Zeus için Keravnos'u dövdüler. Bu sadece bir yıldırım değil, ilahi yargının sarsılmaz iradesinin somutlaşmış haliydi. Keravnos en saf göksel enerjiyle yüklüydü. Gökleri parçalama, dünyayı aydınlatma ve titanik düşmanları bir anda cezalandırma gücüne sahipti. Onun sesi uzaklardan gelen derin, rezonanslı bir uğultu şeklinde olmalıydı. Bu, tanrıların kralının tartışılmaz hükmünü ilan eden kozmosun yankısıydı. Bu silah Zeus'u sadece en güçlü tanrı değil, aynı zamanda ahlaki ve siyasal düzenin de koruyucusu yapıyordu. Poseidon için Kikloplar, denizlerin ve depremlerin efendisi olmasını sağlayacak görkemli üç dişli mızrağı yarattılar. Trident'i. Bu üç uçlu mızrak, Poseidon'a sadece fırtınalı dalgaları ve tüm sucul yaşamı değil, aynı zamanda yer kabuğunun derinliklerini de kontrol etme gücü veriyordu. Trident yere vurulduğunda denizleri çalkalıyor, depremlere neden oluyor, tsunamiler yaratıyor ve hatta yepyeni adaları denizden yükseltebiliyordu. Trident, doğanın dinamik, öngörülemez ve sürekli hareket halindeki gücünün somut bir simgesiydi. Yerin huzursuz kalbiydi. Üçüncü kardeş Hades'e ise onu görünmez kılan gizemli karanlık miğferi, Küne'yi bahşettiler. Bu miğfer, Hades'in gelecekteki etki alanının, yani yeraltı dünyasının görünmeyen, sessiz ve gerekli düzenini tanımlıyordu. Hades bu güçle Titanomakhia sırasında düşmanları arasında bir gölge gibi dolaşacak, Titanların fark edemediği noktalara sızacak ve onların savunmasını içeriden zayıflatacaktı. Bu miğfer, stratejinin ve sessizliğin açık kuvvetten ne kadar üstün olabileceğinin felsefi bir kanıtıydı.
Bu üç silahın bahşedilmesi, Olimposluların yönetim biçiminin temelini oluşturdu. Güç paylaşımı. Zeus, Poseidon ve Hades, evrenin üç büyük alanını, gökleri, denizleri ve yeraltını aralarında gönüllü olarak bölüşüyorlardı. Bu eylem Uranos ve Kronos'un lanetli tiranlık döngüsünü kesin olarak kırmıştı. Yeni düzen bir tekel üzerine değil, denge ve uzmanlaşma üzerine kurulmuştu. Artık silahlı, müttefikli ve iradesi birleşmiş olan Zeus ve kardeşleri, Titanlara karşı duracakları kaleyi belirlediler. Görkemiyle bulutları delen, bulutların üzerindeki en yüksek zirve olan Olimpos Dağı. Karşılarında ise Kronos liderliğindeki Titanlar, atalarının geleneksel güç merkezi olan Otris Dağı'nda toplandılar. İki devasa kuvvet, Kaos'un kaba kuvvetiyle Kozmos'un zekasının arasında derin bir uçurum yaratarak, kaçınılmaz kozmik savaşın arifesinde son kez sessizce beklemeye başladı. Olimpos'un yeni dövülmüş silahlarının ışığı, Titanların asırlık karanlığını delip geçmek üzereydi. Savaş kapıdaydı. On yıl sürecek bu kozmik çatışma, gökleri ve yeri sonsuza dek değiştirecekti. Şimdi zihninde bu kadim dağların görkemini ve Kiklopların dökümhanesinden gelen son yankıları canlandır. Keravnos'un uğultusu yavaşça azalsın. Trident'in titreşimi ruhundaki her huzursuzluğu alsın. Titanların bekleyişindeki derin sükunet sana huzurlu ve derin bir uyku sunsun. Bu kadim hikayenin sessizliğine kendini bırak. Zihnin dinlenirken ruhun mitlerin derin denizlerinde yüzmeye devam edecek. Arkhe Mitos seninle. İyi ve derin uykular.